Ağaçlar yaprağı döktü mü gazel? Her kişinin vatanı kendine güzel. Güzelliğin tacı Kahramanmaraş kardeş.
Kahramanmaraş'ta e, çetelerimize yemek ikramı unutulmaya yüz tutmuş bir gelenek haline geldi. Biz Eda Paça Çorba Dünyası olarak bu geleneği yeniden ilerletmek, yaşatmak için, diri tutmak için, canlı tutmak için e, Bismillah dedik, böyle bir şey başlattık. Unutulmuş, unutulmaya yüz tutmuş geleneği biz yeniden canlandıracağız inşallah.